Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım bir cevaplıyorum köşesindeyiz. Oldukça güzel sorular gelmiş. İlk soru, muhalefet yerel seçimden açık ara bir zaferle çıkarsa diye devam ediyor. Çıkmaz. Yani çıkamaz. Muhalefet bloğu şöyle bir şeydir arkadaşlar. Çok güçlü bir organizasyon kurup güçlü bir liderle gelecek vizyonu çizip birlikte bu ülkeyi karşımızdaki çok güçlü otokratik yapıdan kurtarabiliriz güveni verdiğiniz zaman açık ara bir zafer kazanabilir. Peki zafer kazanamaz mı? Zaferler kazanabilir. Yani büyük şehirler bazında muhalefet kazandıkları, daha önce elde ettikleri bazı yerleri koruyabilirler ama örneğin erken seçim talep edecek kadar açık ara bir zafer kazanmaları imkansıza yakın görünüyor. Yani tablo şundan ibaret: mevcudu koruyabilirler, C H P birazcık üstüne ekleyebilir, gelecek adına bir cumhurbaşkanı adayı çıkartabileceği İstanbul gibi bir zaferle seçmeninin yüzünü güldürebilir. Şu zafer midir? üç büyük ili kazansa C H P sadece oy oranlarını da yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında bir yerde tutturmayı başarsa C H P adına bu bir zafer midir? Büyük bir zaferdir. Mevcut şartlar altında bunu yapabilirlerse çok büyük bir zafer elde etmiş olabilirler. Bu şartları elde ettiği takdirde bir erken seçim çağrısı yapabilir mi? Çok cılız kalır, çok zayıf kalır. A K P'nin yüzde otuzun altına düşmesi gerekir ki ben böyle bir şeyi beklemiyorum. İyi Parti'deki kaosun sadece iç kaynaklı olduğunu düşünüyor musunuz? Partiden kaçan oyların Zafer Partisi'ne gideceği kanaatine katılıyor musunuz? İyi Parti'deki kaosun inanın niçin buralara geldiğini, hangi akıl ve mantıkla buralara sürüklendiğini siyaset biliminin bana verdiği verilerle izah edemiyorum. Burada bilmediğimiz şeyler olmuş olabilir deyip bir tarafa bırakıyorum, spekülasyonda yapmamak için. Zira Meral Akşener çok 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 tecrübeli, halkı okuyabilen bir siyasetçi. Gidişatın hangi istikamete olduğunu, seçtiği yolun ve tercihlerin doğru olmadığını bir seçim yaşamadan görebilecek kadar tecrübeli bir aktör olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. E o zaman bizim bilmediğimiz bazı kör noktalar var. Bu kör noktaları izah etmekte güçlük çektiğimiz için bir tarafa bırakıp daha fazla yorum yapamıyoruz. Evet, İyi Parti'den Oylar kopacak. Diyelim ki yüzde dokuzdu oyları, muhal farz yüzde beşe düştüler yerel seçimde. Bu dört puan nereye gider? Bu dört puanın ikisi C H P'ye gider. İkisi de başta Zafer Partisi olmak üzere alternatif milliyetçi partilere ve adaylara gider. Zira hiçbir zaman C H P'ye oy vermeyecek olan milliyetçi bir kesim vardır, sağ bir kesim vardır. Onlar C H P'ye dönmez. İşte bunun için ısrarla şunu söylüyorduk. Sağ cenahta milliyetçi, muhafazakar ve merkez sağ oylara alternatif bir adres olabilecek, İktidardan dili yandığında C H P'ye oy verme ihtimali olmayan kitlelerin gidebileceği bir kapı olması için İyi Parti çok önemli bir partiydi. Partiydi diyorum bakın. Neden? Hala parti ama alternatif değil. Heyecan oluşturmuyor. İnsanların kerhen bile oy veremeyeceği bir adrese doğru sürükleniyor ki yerel seçimlerde biliyorsunuz seçmenler stratejik oy kullanma ihtimallerinin daha yüksek olduklarını bize geçmişteki işte hamlelerinden gösteriyorlar. Özgür Özel H D P'yi ikna edip İstanbul'da aday çıkarmamasını ve Ekrem İmamoğlu'na destek vermesini sağlayabilir mi? Tabii bu bilgiye dayalı bir soru. Ben şöyle düşünüyorum. DEM Partisi'nin, burada H D P diye sorulmuş ama DEM Partisi'nin gönlünden geçenin İstanbul'da aday göstermemek olduğu kanaatindeyim. Ama içlerinde bulundukları şartlardan dolayı aday göstermek zorunda kalabilirler. Lakin kendi seçmeninin çok ciddi bir kısmının başkan çıkartamayacakları için İstanbul'da stratejik oy kullanacaklarını düşünüyorum. Ankara'da kullanmayacaklar büyük bir ihtimalle bakın. Ama İstanbul'da stratejik oy kullanacaklarını ve Ekrem İmamoğlu'na oy vereceklerini düşünüyorum. İkna etme ihtimali var mı? Özetle hala bence var. Yapılan görüşmeler, Özgür Özel'in çıkışları gayet mantıklı, tutarlı ve karşılığı olan çıkışlar olduğu kanaatindeyim. Türkiye ile ilgili çözüm öneriniz neler? Buna bir başka soruda diyor ki elinizde sihirli bir değnek olsa mevcut partiler içinde nasıl bir liderle nasıl bir parti kurar ve ülkeyi nereye, hangi istikamete yönlendirirdiniz diye. Bu başlı başına bir yayın konusu ama Türkiye için çözüm önerim, bir numaralı çözüm önerim, öncelikle mevcut aktörlerden kurtulmanız gerekiyor. Mevcut aktörlerin Türkiye'yi bir yerlere getirebilmesi için petrol, doğalgaz ve altın yataklarının böyle fışkırması gerekiyor Türkiye'nin altından ki otoriter bir rejimi finanse edip Evrensel ve küresel değerlere ihtiyaç kalmayıp, küresel pazarlarla pazarlığa girmeyip kendi yağıyla zengin olabilen bir körfez otokrasisi, bir Orta Asya otokrasisi inşa edebilelim. Bu olmadığı için mevcut aktörlerin tamamından bir gün bile kaybetmeksizin kurtulmanız gerekiyor. Ne için? Türkiye şartlarında bir iktidar inşa edip bir hükümet programı çizebilmek için. Ben öyle bir programa danışmanlık yapacak olsaydım ne yapardım? Öncelikle Türkiye'yi hukukun üstünlüğünün işlediği şeffaf, hesap verebilir bir devlet yapardım. İlk iş buradan başlardım. Ondan sonra tüm dünyanın sempatisini kazanabilecek, turist çekebilecek, yatırım çekebilecek, dünyayla evrensel değerlerle barışık, yurtta sulh, cihanda sulh diyebilen, komşularıyla sıfır sorun politikasına geri dönebilen ve komşularıyla onların dinlerine ve ırklarına bakmaksızın ticaret ve güvenlik işbirliği yapabilen, bölgesindeki sorunların çözümlerine barışçıl katkılar yapabilen, İslamcı orduları ve paramiliter yapıları değil de evrensel değerler ekseninde demokrasi isteyen komşu ülkelerin hareketlerine destek veren ve kendi içinde fikir özgürlüğünü, medya özgürlüğünü, üniversite ve akademik özgürlüklerin önünü sonuna kadar açan, eğitime bütçenin en büyük payını ayırıp öğretmenleri özel eğitimlerden ve hizmet içi eğitimlerden geçiren bir program hazırlardım. Bunlar zor değil. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Peki bunlar niye yapılmıyor? Zira Türkiye'yi yönetenlerin önceliği dışa açık, rekabete açık, yatırım çekebilen değil, şehir rantını paylaştırıp mevcut kadroları iyileştirmektense bizim olsun, bizim çocukların olsun yaklaşımıyla yoluna devam etmek isteyen bir güç olduğu için, bu gücün de hukuka dönme ihtimali olmadığı için, bağımsız bir yargı inşa etme opsiyonu olmadığı için ilk hamlede onların değişmesi gerektiğini söylerdim. Yani mevcut iktidarın eline kırk tane Nobel ödüllü bilim adamı verseniz onlara bir program, iktisadi, siyasi, sosyolojik program hazırlasa, eğitim modelleri hazırlasa netice alma şansı çok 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 düşük olur. Onun için herkesin aklını başına alıp bu ülkenin yaşanabilir olabilmesi için ilk etapta neler yapılması gerektiği hususunda bir kere daha düşünmesi gerekiyor. Bu tablodan sonra distopik düşüncelere düşüyorum ve ülkenin geleceği hususunda karamsar düşünmekten başka bir şey yapamıyorum diyen bir sürü soru var. Ne yapmamız gerekiyor diye.
Şöyle yapacaksınız. Ülkeyi düşünmeyeceksiniz. Kendinize ve çocuğunuza yatırım yapacaksınız. Kendinizi ve çocuğunuzu yarın bu ülkede iktidar değişebilir ve bu iktidarı değiştirecek nesilleri benim yetiştirmem gerekiyor diye eğitiminize ve evladınızın, ailenizin eğitimine yatırım yapmanız gerekiyor. Tek çıkış bu. Kendinizi makro politik dengeleri ve işte teoremleri düşünmekten alıkoyun. Maalesef Don Kişot gibi halkla fikir savaşı yapmanın bir anlamı yok. Halkı eğitip ve dönüştürmek farklı bir şey tabii. Türkiye'nin geleceğini ekonomik olarak analiz eder misiniz? Biraz önce yaptığım program işte uygulanamıyorsa Türkiye'de maalesef ve maalesef hiç beklentiye girmeyin. Aktörler değişmediği sürece A K P'nin kendi içine düştüğü çukurdan birazcık yukarılara çıkabilirsiniz. Bunun dışında Türkiye yatırım ülkesi olacak, gelişecek, işte rakamlar katlanacak, refah bir ülke inşa edilecek. Bu hayallerin hepsini gömmeniz gerekiyor. Kendi oluşturdukları çok kötü Türkiye'den daha iyi, biraz daha iyi bir Türkiye inşa edebilirler. Israr ediyorum, burada tekrarlıyorum. Hiçbir zaman kendilerinin iki bin on ve öncesi, iki bin altı ile iki bin on arası yakaladıkları rakamları, başarıyı hiçbir zaman yakalayamayacaklar. İstatistikleri önünüze koyabilirler. Bazı alanlarda yakaladık diye bunun topluma yayılımı, refaha dönüşümü hiçbir zaman olmayacak. Seçim öncesi C H P, H D P, İyi Parti'yi aynı amaç uğrunda yan yana yürütemedi. A K P bu işi M H P ve H D P, hala H D P diyorsunuz, DEM artık o partinin adı. DEM Partisi ile yan yana getirip yürütebilir mi? Yürütemez. DEM Partisi M H P ve A K P'nin olduğu bir tablonun içine giremez. Doğrudan da giremez, dolaylı da giremez. Bu intihar anlamına gelir. DEM Partisi'nin seçmeni siyasi ulufeyle kendi siyasi geleceğini satacak bir seçmen değil. Bunu en iyi DEM Parti yöneticileri bilir. Böyle bir opsiyonun olma ihtimali bile yoktur. Avrupa Birliği genişlemesiyle alakalı çok fazla soru geldi. Zira biliyorsunuz Avrupa Birliği hakkında farklı genişleme projelerini ön plana çıkartan söylemler var artık. Gürcistan'ın, Ukrayna'nın işinde, işin içinde olabileceği Avrupa konuşuluyor. Bununla alakalı birkaç tane soru var. Bir, bu doğru bir karar mı? Çok doğru bir karar. Keşke zamanında Ukrayna'yı entegre etmiş olsalardı. Keşke bir yayılma sürecine birazcık daha hızlandırmış olsalardı. Hatta keşke iki bin on öncesi Türkiye'deki demokrasinin kurumsallaşabilmesi için Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere sürecini iç politikada seçim malzemesi yapmak yerine Destek verilip Türkiye'de demokrasinin kurumsallaşmasını sağlamış olsalardı. Ha, buradan çıkartılan soru şu, şu şimdi. Peki diyor ki izleyiciler, Türkiye içinde kapılar açılır mı? Açılmaz. Arkadaşlar bu kapılar Portekiz için açılmadı zamanında. İspanya için açılmadı. Şu anda Macaristan için kısıtlanmaya çalışılıyor. Demokrasiye inanmayan, Avrupa değerlerine inanmayan, hukukun üstünlüğüne inanmayan rejimler ve toplumlar, sadece Erdoğan ve rejimi de değil, toplum da inanmıyor bu değerlere. Bunu Avrupa'daki elitler maalesef acı bir şekilde görüp tecrübe ettikleri için Türkiye'de iktidar değişse bile tam üyelik çok uzun yıllar ki bence hiçbir zaman masaya gelmeyecek. İmtiyazlı ortaklık gibi projeler Türkiye'nin önüne konulabilir. Hepsi bu kadar. yetmiş seksenlere geri mi dönüyoruz? Güvenlik vesaire diğer açılardan diye uzun bir soru var. Ben bir derin devlet olduğunu düşünmüyorum. Ama mevcut rejimin derin bir yapılanmaya dönüştüğünü ve bir parti devleti inşa edildiğini düşünüyorum. Düşünmüyorum, artık bundan eminim. Yani kurumların, partinin, AK Parti'yi kastediyorum, gerçekte bir kurum olmadığı, her şeyin tek adama bağlandığı ve ilkelerin, anayasanın, anayasa mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, bir liderin iki dudağının arasında istikamet kaydetmeye çalışan bir rejim olduğu kanaatindeyim. Bu yetmişler ve seksenlerden çok daha kötü bir tablo. Sokakta çatışmalar ve terör olmadığı için siz bu kötü tablonun bedelini sadece enflasyonla ödediğiniz için, mülakatlarda çocuklarınız kadro alamayarak ödediği için sadece bu yönünü görüyorsunuz. Ama kurumlar ekseninde baktığımız zaman Türkiye yetmişlerin de gerisindedir. Çok gerisindedir. Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez vefat etti. Allah rahmet eylesin ve mecliste yaptığı bu görüşmeden sonra vefat etti. Ve A K P'li Özlem Zengin çıktı. Adamcağız orada kalp krizi geçirip can çekişirken görüyor musunuz dedi, işte Allah'ın şeyi nasıl geliyor, belası nasıl geliyor üstünüze ya da buna benzer bir ifade kullandı. Şimdi bakın bu bize neyi gösteriyor? Özlem Zengin ve türevleri partiye ve güce taptıkları için adamcağız orada diyor ki İsrail'le ticaret yapmayın. O da oradan Allah'ın öyle konuştuğu için bu adamı öldürdüğünü zannediyor. Ona kalp krizi geçirttiğini zannediyor.
Şimdi bunlar güce taptıkları için ve aşırı derecede oportunist oldukları için, parti ve şahsi çıkarları her şeyin önünde olduğu için bir insan can çekişirken bile o kendi çıkarlarını ve pozisyonlarını savunabilecek argümanları, ezber argümanları ahlaksızca savurabilirler. Bu beni şaşırtmaz. Sadece onlarla aynı türden geldiğim için, yani insan olduğum için utandırır. Sizlerden gelen soruların sadece bir kısmını yanıtlayabildim. Diğer kısmını farklı bir cevaplıyorumda değerlendirmeye çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.